Annesi Nurcan Keten aşırı kiloları yüzünden engelli oğluna bakmakta zorlandı. Azmetti. 70 kilo vererek 153 kilodan 83 kiloya düştü. Sağlığına kavuştu. Oğluna tekrar bakmaya başladı ama hedefi daha büyük.
Felaket çamur oluyor. Araba bizim araba çık.
Amasya'nın Kayrak köyünde yaşayan Nurcan Keten ilaçsız, ameliyatsız 1,5 yılda 70 kilo verdi. Bunun tek nedeni 21 yaşındaki engelli oğluna bakabilmek.
Hilmi Keten. İlkin oğlum için başladım. Çünkü işlerini ben ona yapacaklar mı yani yapamıyordum. Onu görevimi yapamıyordum, eşim yapıyordu. Çok zorlanıyordum zaten. Evet, her şeyini ben yapmak zorundaydım ama yapamıyordum. Kilodan dolayı yapamıyordum. Fren yemeğim 8 yemek kaşığı etsiz sebze yemeğim. 150 gram yoğurdum, 75 gram tam buğday ekmeği.
48 yaşındaki Nurcan Keten 15 günde bir Amasya'daki diyetisyenine gitti, yiyecek listesi belirlendi.
Öğlen yemeğim 8 yemek kaşığı etsiz sebze yemeğim.
Listeye bağlı kaldı, yürüyüş yapmayı da aksatmayınca sonuç aldı. Hem kilolarından kurtuldu hem sağlığına kavuştu. Ancak o bununla yetinmeyecek. Hedefi biraz daha zayıflayıp 70 kiloya inmek. En büyük mutluluğu da kendisine muhtaç engelli oğluna bakabilmek.
Benim oğlum akıllı.
Geçen sene ilkokula gitti.
Hem oğlum.
Plevneye de.